Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü anlatacağım. Sabun büyüsü insanların ölmesi için yapılan bir büyüdür. Bu üzerinizde varsa etkilerini en düşük seviyeye düşürmek için bir işlem gösteriyorum. Biz hiçbir zaman bu büyüleri yapmıyoruz. Sadece düşmeleri ve iptal olmaları için işlem yapıyoruz arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. Günah olan hiçbir şey elimizde sürmüyoruz. Bu nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyoruz. Bilgisayar çıktısı aldığımız bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bu size gelen etkiler en düşük seviyeye indirmeye çalışacaktır bu işlem. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere ücretsiz olarak yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız yıldızname bakımında da üzerinizdeki soru problemleri kaldırmak için ne gerekiyorsa fazlasıyla yardımcı olacağım. Ercüment Hocam Instagram kanalında bekliyorum arkadaşlar sizi. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşim, ben Ercüment Hocam. Eğer babanızla aranızda sıkıntı varsa bu sıkıntının ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlem anlatıyorum sizlere. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Buraya kendi bilgilerinizi, buraya babanızın bilgilerini yazıyorsunuz. Pardon, buraya babanızla ilgili sonuç için, yani ikinizin bilgilerini yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte sonuç alıyoruz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese bu ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Ve üzerinizde büyü muska ne varsa bunlar neyden kaynaklandığını size anlatıyorum kardeşlerim. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımı yapıp sorun problemlerin çözümünü sağlayacağız.